Merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History'deki yeni bir içeriğe göz atacağız. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere farklı farklı oyun özelliklerini göstermeye çalışmıştım zaten. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere Bloody Europe modundaki terör yönetim biçimini göstermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenirseniz yine aynı şekilde destekleriniz için teşekkür ediyorum dostlar. Terör yönetim biçimi nedir? Biliyorsunuz ki oyunda farklı farklı özellikler zaten mevcut. Bu özelliklerden birisi asker sınır çizme özelliği. Zaten bunu iki video öncesinde göstermiştim. Bir öncesi büyücü özelliği. Aynı şekilde hükümet reform özellikleri falan her birini zaten gördünüz. Bugünkü göstereceğim özellikle terör yönetim biçimi olduğu için Fransa, İspanya, İtalya, Almanya gibi yerlerde bunu test ederseniz eğer veya Rusya gibi yerlerde ülke içinde farklı devletler kurulabilir veya da iç savaş çıkabilir. Bunlar her birini zaten göreceksiniz dostlar. Şimdi ise yavaştan oyunumuza başlayalım isterseniz. Öncelik olarak buradan editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden oynayacağım senaryoyu seçmemiz lazım. Bu arada Bloody Europe modunun yeni çıkan versiyonu olduğu için haliyle İngilizce, daha Türkçe yaması çıkmadı. Açıklama kısmı mevcut durumda dostlar. İsterseniz oradan indirip telefonunuza, bilgisayarınıza ve tabletinize kurup oynayabilirsiniz dostlar. Eğer telefondaysanız eski Age of History'nizi kaldırmanız gerekiyor. Haberiniz olsun dostlarım, yoksa mod adam akıllı çalışmaz. Oynayacağımız senaryo Modern World olacak. Buradan hemen geliyorum ve buradan Next'e basacağım. Sonrasında buradaki buff'ları bir ayarlayalım isterseniz. Ben buff oranlarını şu şekilde 2 milyona çekebilirim. Bunu da aynı şekilde 272 milyon 772 bin yapacağım. Save diyorum. Sonrasında buradan geri tuşuna basalım ve oyunumuza geçiş yapalım isterseniz. New Game'den ben önce bir İspanya ile oynayacağım. Biliyorsunuz İspanya tarihte çok fazlasıyla iç savaş yaşamış bir devlettir. O yüzden sizlere zaten yabancılamazsınız. Bunu hemen seçeceğim. Options'tan zorluğumuz efsanevi, savaş sistemimiz klasik. Burada bunlar kalabilir bu şekilde. İsveç'i kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 108 milyon nüfusumuz varken 28 milyon ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı normal konumlarını çekelim isterseniz. Dostlar bu arada açıklama kısmında yan kanalımın linki var. Eğer Hearts of Iron 4, Europa Universalis 4 gibi oyunlarla ilgileniyorsanız sizleri o kanala davet ediyorum dostlar. O kanalda da güzel izleniyoruz zaten. Hem seri de yapıyorum. Sezer Akkaya seri yapmıyor diyenlere gelsin bu arada. Çok güzel serilerimiz var. Eğer izlemek istiyorsanız katılabilirsiniz aramızda dostlar. Açıklama kısmında Discord sunucumuz mevcut durumda bu arada. Haberiniz olsun. Buradan Instruction'a vereceğim. Aynı şekilde sağlığa 5 tane. Askeri hız şeyini arttıralım. Çünkü iç savaş yaşarsak falan bunu da görmüş oluruz bu sayede. Atak'ı da falan arttırdıktan sonra burayı kapatabiliriz. Şimdi diplomasiye geliyorum. Diplomasiden hemen şöyle aşağı sürüklediğimde görüyorsunuz ki burada Change Government yazıyor. Yani hükümet biçimi değiştir. Burada görüyorsunuz ki terörist organizasyonu var. Bize nelerin verdiğini zaten görebilirsiniz. Vergileri arttırıyor ama geri kalan her şeyi kısıyor. Bunu test edeceğiz bugün sizler birlikte. Lakin Age of Empire yazılımda oynanabilir bir haldeymiş. Bunu şu an yapsam yani confirm olmuyor. Zaten paramız da yetmiyor. Harbiden yetmiyor lan. Bu Age of Empires çağı hangi çağymış bir görelim onu da. Mesela Oligarşi. Şu an param gerçekten hala yetmiyor mu? Şöyle bakalım be. 480 bakayım bir. Ha, param yetmiyor evet. Ama şu an yetmesi lazım.
Bak şu an buna geçebiliyorum ama buna geçemiyorum dostlar. Bir daha paramızı arttıralım. Emperyalizm çağına gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle Modern World'u emperyalizme uyarlayalım bir. Terör yönetim biçimini merak ediyorum ben. Modern World'a tıklayacaksınız. Next'e Next'e basacaksınız ve buradan yani bilgi çağından şuraya gideceksiniz. 1861-1918. Buraya bir getirelim isterseniz. Veya bu dönemde bir çağ varsa ona geçelim. 1861-1918 yılları arası. Peki bir bakalım. 1861-1918 yılları arası. Aşağı sürükleyeceksiniz. Şöyle bir göreceğim. 1936, 1920. Şu olabilir ama bir Dünya Savaşı mı? Before the Storm. Bak bu olabilir. Bu emperyalizm çağı zaten. Tam olarak nasıl bir senaryomuş şöyle bir görelim. Tamam, bunda oynanılabilir. Osmanlı zaten ah be gözümün ağrı burada. Bunları şöyle arttır. Yaşlı devlet. Evet diyorsunuz. Games'e gelip New Game'den o senaryomuzu bir seçelim. İspanya Ottoman Empire'ı kaldırın. Zorluk efsanevi savaşsız klasik ve oyunumuzu başlatalım. Hemen bunları hemen ayarlıyorum. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi yan kanalım açıklama kısmı mevcut. İsterseniz oradan bizim aramıza katılabilirsiniz. İstediğiniz Hearts of Iron 4 serileri falan varsa o kanala gidip yorumlar kısmına yazmanız yeterli olacaktır dostlar. Bugün zaten Hearts of Iron 4'te Misak-ı Milli yoluna gidiyoruz. İzlemenizi tavsiye ederim sizlere de. Burayı kapatalım. Ve biraz paramızı arttıralım isterseniz. Biraz daha simülasyon. Otomatik asimilasyon neden yok? Çünkü bu Avrupa modunun yeni çıkan versiyonundan bir önceki versiyonu dostlar. O yüzden otomatik asimilasyon yok. Zaten onu da eklemedim. Bazen bug'ta kalabiliyoruz biliyorsunuz ki. Onun yerine bu şekilde oynamak daha mantıklı. Zaten o yeni versiyonda linklerde mevcut yine söyleyeyim de. Buna gelelim. Government'ı seçelim. Terör şeyini daha geçemiyoruz. 526 bin, 5,5 milyon para istiyor bizden. Evet, şu an terör organizasyonunu seçmiş bulunmaktayız. Asimilasyonlar falan bayağı artmaya başladı. Tam olarak ne işe yaradığını biraz sonra göreceğiz inşallah. Neymiş tam olarak öğrenelim. Diplomasi şöyle gel. Bakın ülkenin asimilasyonu sürekli olarak kendi kendine düşmeye başladı. Fark ettiniz mi? %100'den 96'lara falan düşenleri görüyorum. Yine yaptığım yerlere aynı asimilasyonu yapacağım. Şimdi benim gözüm biraz şey oldu arkadaşlar. İspanya'nın rengini bir böyle bir pavyonumsu renk değil de şöyle sarı yapalım. Mesela ben Portekiz'de bir savaş açacağım. Daha mı çok kayıp veriyorum? Bir görelim bunu. Abi maşallah ne asker basıyorum lan. Vallahi bak söyleyeyim mi? O kadar çok asker çıkıyor ki. Buradan da asker bas. Her yeri fulllemek istiyorum. 750'lik asker falan vermiş zaten başkentten. Bu arada bakın yönetim biçiminin simgesi böyle. Garip bir yönetim biçimi. Portekiz'in yok olması lazım. Bas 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 paraları bas. Tamam güzel. Buradan da bas. Aynı şekilde buradan da.
Bu da güzel. Tamam, şu an hazırız. Bakalım gücümüz yetecek mi? Çünkü baktığım zaman çok fazla kayıp vereceğim yazıyordu arkadaşlar. Bunları bir şey yap. 100 binleri geçir. 156.279 tamam. 86.000. Hastalık geldi. 200.000. Hazırız. Tamam, şu an hazırız arkadaşlar. 115'lik şeyimize dalacağım direkt. Al bakalım buraları. Evet. Buraya gideceksin. Buraya. Aynı şekilde buraya. Ve sen de buraya. Her yeri hızlı bir şekilde alalım. Bunu Türkiye gibi bir ülkede yapmak istemezdim arkadaşlar. Onun yerine en çok iç savaş yaşayan ülkelerden birisini seçtim. Bence mantıklı da yaptım. Sizler de bu sayede yani bunu da öğrenmiş olacaksınız. Görüyorsunuz hem askeri oranımız düştü hem askerler direkt olarak cepheye koşuyorlar. Bu da modu böyle cephem falan yani var arkadaşlar gerçekte de. Evet, 771 bin askerleri dağıt. Bu mod acaba niye böyle? Yani yapımcısı Lukas'la anlaşmalı mı? Acaba kuzeni falan mı? Gizlice düşünsenize içerik falan yapıyor içine. Evet. Hayır hayır, öyle değil, öyle değil, dur. Yani şu an Portekiz'in düşmesi lazım. Ama başkenti almadığım için tam alamıyorum fark ettiyseniz ki dostlar. Ama yeni bir devlet kuruluşunu görmedik. İç savaş yani tam yaşamadık. Ben yaşayacağımızı bekliyordum. Yaşamadık maalesef. Bir de bunu siz kendiniz Almanya, Rusya'da falan test edin. Sonuçları yazın bana. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yok. Bir de Fransa'ya gidelim. New Game diyorsunuz. Sonrasında buradan Almanya seçelim hatta. Yok lan, German Empire bu. Onu seç. İspanya Victor diyor. Mutlak sahip. Sonra geliyorsunuz buraya. Aşağı sürükleyeceksiniz ve buradan government'ı, paramız yetmiyor. Artık yeter. Government. Bakalım bunda bir şey olacak mı? Bize tam olarak neler veriyor ya? Kabul edilebilir vergilendirme %95'e çıkartıyor. Yani bunu buraya çektiriyor bizi. Bakın burada çizgiden zaten anlayabilirsiniz. Bu arada bu İspanya'da böyle değildi. Daha düşüktü. Abo, bunlar ne lan? Kuzey Roma İmparatorluğu. 3 İmparatorluk. Avrupa Birliği. Diplomasi bir de şeyde nasıl? German'da nasıl?
New Game'de. Hatta bunu New Game demeden önce yok lan dede. <laughs> 3 kere bastım artık yeter. Gel gel. Modern World Plus değil de Modern World'a gel. Hatta Plus'ta oynayalım dur. Low senaryo diyorum. German'a gel. Fly'de. Diplomasi. Yok, bunda farklı bir şey yok. Evet. German Empire. Alman Konfedere Devletleri. Bir de bu var. Avrupa Birliği. İngiltere. Tabi zamanda geri giderseniz yönetim biçimlerini daha da hızlı görebilirsiniz. United Kingdom'ı seç. Bunda da bunları kurabiliyorsunuz. Germania. Norveç'te o zaman Viking yönetim şeyi vardır lan. New Game'de. Vikingleri çok severim bu arada. İsveç, İsveç. United Kingdom mu? Sweden. Tamam. Neyse dostlarım, kardeşlerim, en azından bu yönetim biçiminin ne hale geldiğini gördünüz. %95 kabul edebilir vergilendirmesi var. Ondan dolayı yani ülke olarak gerçekten bir anda yükseğe bir anda düşebilirsiniz. Bunu da bu sayede görmüş olduk. Açıklama kısmında modun linki ve yan kanalım linki var. Oradan da beni takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.